Gökrap da var. Ama bundan pek erkekler memnun olmadı.
Hmm.
Niye sizce?
Neden?
E bakalım nedenmiş.
Ben de yiyebilir miyim biraz bir, birkaç lokma?
Ay koşup kucaklayasım geldi. Ben bebekleri çok seviyorum.
Böyle her dakika bir hediye alan var mı?
Gökhan böyle var ya.
Bir gün
Yok abi bak.
Bak Gökhan'ı şu Gökhan'ı şu yönünden hiçbir şekilde şey yapmıyorum.
Yok abi
Böyle çıtayı yükseltiyor, yükseltiyor. Ondan sonra kızlar bizden de bekliyor.
Birkaç
Yok şimdi sana şunu diyecektim. Geçen sene tamam mı? Arada sırada birileri bir şey yapıyordu. Yaptığı da neydi biliyor musun?
Gül, çiçek.
Yemek hazırlıyordu, bir kolye alıyordu. Biz diyorduk ki abi ne yapıyorsun sen çıtayı yükseltiyorsun diyorduk. Ya da on tane çiçek demet alıyordu.
Bayağı açtı.
Biz diyorduk ki abi çıtayı yükseltiyorsun.
Mahvolduk abi o zaman.
Bayağı açtı.
Yok.
Yat, yatlar, katlar.
sana sadece şunu söyleyeyim.
O kadınla alakalı bir durum. iki üç hafta sonra Rabia diyecek Gökhan bana niye bir şey yapmıyorsun?
Şu anda sen en ufak şeyi de yapsan kızlar mutlu olur. Çünkü artık kızların gözünde çok değersizleşti bu tarz büyük şeyler.
Tabii.
Eskiden abi ara sıra yapılıyordu, insanlar bir şeyler bekliyordu. Ha, biz birbirimizi geçmeye çalışıyorduk. Ben bunları geçemem. Bu saatten ondan dolayı ben bunu yapamam. Kız da benden bu tarz şeyleri beklemez. Ondan dolayı bizim için daha iyi oldu.
Evet şimdi <laughs> çift olanlara sormak istiyorum. Öyle mi oldu Didem?
Yani görünce ben de beğendim, hatta hepimiz yorumlar yaptık. Ama bu demek değil ki rekabet olacak. Hani o onu yaptı, ben daha büyüğünü yapayım değil.
Çok doğru söyledin.
Biz daha önceki limuzin olayıyla da gayet güzel makaramızı da yaptık.
Zaten anca makara yaparsınız Didem de.
Çok da mutluydu.
Bir şey söyleyeceğim kardeşim.
Vallahi aynen öyle. Sadece makara yaparsın kardeşim.
Aynen makara yaparsın sadece de.
Vallahi yapamam ben.
Şunu söylemeye çalışıyorum. Ben orada baştan da söyledim, hala söylüyorum. Ben daha ilişkiye başlamadan önce de söylemiştim. Ben bir ilişki yaşarsam çok farklı yaşarım. Her şeyin en iyisini yapmaya çalışırım demiştim. Ee, şu an yaptığım her şey Rabia için. Hani tamam arkadaşlar çıta yükseltti diyor da sonuçta bu benim ilişkim.
Yapıyorsun
Sizin ilişkiniz bambaşka, benim ilişkim bambaşka. Çıtalık bir durum yok. Belki sen bir tek gül yaprağından bile sonuçta Adnan verdiği için çok mutlu olacaksın.
Evet.
Aynı mutluluğu alacaksın. Veya daha farklı bir şey yaptığı zaman aynı mutluluğu alacaksın. Ben burada biri beğensin, işte ne bileyim veya yorum yapsın veya hoşlanmasın diye yapmıyorum. Ben Rabia için yapıyorum.
Rabia'yı mutlu etmek için yapıyorsun.
E tabii ki tüm hedefim o.
Ben şunu soracağım.
Ve bunun bir sonu yok Seda Hanım. Ben burada olduğum sürece de böyle olacak. Ee, eğer- Tabii.
Bu benim tarzım diyorsun.
Ya şimdi Seda Hanım o zaman Ben de şunu sorarım.
En iyi şekilde.
Eğer amacın sadece Rabia'yı mutlu etmekse o zaman kamera arkasında ver.
Neye?
Kamera arkası mı?
Ya bu evde yaşıyorlar,
Nasıl vereceğim kamera
oluyor?
Ver birine,
görüşemiyorlar ki.
Nasıl vereceğim?
Ver birine arkada kamera arkasında.
Ben
Ben sana bir şey söyleyeyim mi Adnan?
Ya şunu söyleyeceğim Seda Hanım burada.
Şu ayıyı, bir dakika Gökhan, ben bunun yerine cevap vereceğim. Şu ayıyı sen kamera arkasında, lobide üç dakikalık çay molası arası veya sabah geldiğimizde gizlice vermeye kalksan... Zaten biz o kadar beğendik ki biz yayın almak isteriz.
Evet.
Yok.
Buna gerek yok. Biz neden burada yaşıyoruz ilişkilerimizi?
Ben şundan bahsetmeye çalışıyorum. Amacım bunu demek değil Seda Hanım. Şundan bahsetmek istiyorum. Yani burada tabii ki de bu hediyeler verilirken yorum yapılacak.
E tabii bir şey zaten.
İnsanlar bunu görecek. İnsanlar bunlara yorum yapacak.
Ve insanlar mutlu oluyor biliyor musun?
Ya
İnsanlar, insanlar ayrıca bütün izleyicilerimiz çoğu hanım olan, kızları olan, kendileri genç kız olan bütün izleyicilerimiz bir erkeğin bir kadına yaşatabileceği bu güzellikleri görünce de mutlu oluyor.
tamam, şimdi bu çıta değil mi sizce?
Bence değil.
Ya ne alakası var abi
Bence
Nasıl değil?
çıtayla?
işte onu soracağım, bir bıraksan kızlara soracağım. Sen zaten vermişsin orada, yani yorumunu yapmışsın erkeklere. Soruyorum Didem'e işte. Didem, maddiyatla ilgisi olmadığını düşün bunun. Ama erkeğinden, beraber olduğun insandan ufak tefek jestler, sevildiğinin hissettirilmesi. Hoşuna gider mi gitmez mi?
Tabii ki gider. Her kadın gibi gider.
Yani bu iki satır şiir olur. Bir şeyin arasında bir not olur.
Düşünüldüğünü bilmek bile gider. Evet.
Evde yaptığı muhallebi olur.
Tabii.
Bir restorana gitmiştir, hiç tatmadığı bir tatlıyı yemiştir, yarısını sarar getirir.
Şimdi bu jestleri kadın yapmaz zaten, erkek yapar aslında.
Atıyorum yani.
Hani son zamanlarda kadınlar aktif artık. Ne bileyim, kadınlar da artık çıkma teklif ediyor. Kadınlar e, evlilik teklif ediyor. Önceden böyle değildi ki.
Değildi.
Yani başlatan hep erkekti zaten. Biz böyle annelerimiz babalarımız da öyle. Annem mi evlilik teklif etmiş babama? Ya da annem mi bir şeyleri başlatmış? Erkek yapar zaten. Her kadının hoşuna gittiği gibi benim de gider. Ama yani Gökhan hep hedefi büyük tutuyor.
Peki bu ayının sana on beden küçüğü
Rabia'nın büyük şeylerden hoşlandığını düşünüyor. Büyük
Yo.
gelse.
hediyelerden.
Yo, ben Gökhan'a hiçbir zaman...
Şimdi bir burada konuya girebilir miyim Seda Hanım, özür dileyerek?
Bir dakika bir şey soracağım maddiyatla ilgili. Bu ayının on beden küçüğü gelse sana. O, yani on liralığı gelse beş liralığı gelse atıyorum.
Hiç fark etmez.
Çiçeğin yüz tanesi değil bir tanesi gelse. Aynı derecede mutlu etmeyecek mi zaten?
Eder.
Onu söylemeye çalışıyorum.
E tamam.
Yani çıta maddiyat mı?
Aynı şey. Hayır.
Rabia büyük şeylerden hoşlanıyor diyorsun da ben Gökhan'ın hiçbir zaman öyle bir talebim olmadı ki e, Gamze'yi de eleştiren bir kadındım orada.
Evet.
Hatırlıyor musun hayatım, senle kavga etmiştik beş liralık bebek dediğinde en çok tepki gösteren kadınla, kadınlardan biriydim ben.
Ama Sülbiye teyze e, geldiğinde burada ne dedi biliyor musun?
Bakın.
Anne, yani ben annesiyim, bana da yapıyor.
Bir dakika.
Çevresindeki herkese böyle jestler yapan bir adam dedi. Yani sana özgü bir durum değil yani.
Evet, ben cömert bir adamım. Bu doğru bir şey.
Sana özgü bir durum değil diye bir şey yok.
Doğru.
O jest yapan bir adammış, yapıyor yani.
Ben...
Bakın ben evet ya çevresi dediği annemin şöyle. Ben kız kardeşime giderim, durduk yere hediye alırım. Annem haftanın iki üç günü çiçek alır götürürüm. Bunları evet aileme yapıyorum. Çevresine herkes derken dış etkenlerden bahsetmeyelim. Ee, Rabia'nın bu zamana kadar bana hiçbir zaman böyle bir talebi olmadı ki hatırlarsanız ilk haftalarda hep maneviyatla alakalı şeyler vardı bizim aramızda. Ben o zaman da demiştim ki ben eğer aşk yaşarsam çok büyük aşk yaşatırım demiştim.
Evet.
Hani bunları planlayıp yapmıyorum. Burada arkadaşlara da anlattım. Yoldan geçerken görüyorum. Diyorum ki bu onu mutlu eder, onun mutluluğu da bana geçer diyorum. Ben eskiden Rabia'dan hep bir şeyler bekliyordum. Hani bana niye bir şey yapmıyor, niye bana bir şey getirmiyor, o bu diye. Ama artık o level'ı aştım. Ben onu mutlu edeyim ki onun mutluluğu bana gelsin diye uğraşıyorum.
Doğru.
Evet.
Niye küçük bir ayı?
Mutlu evlilik, mutlu ilişki, mutlu kadın demektir.
Niye insan boyutunda bir ayı getiriyor peki yani buraya? Yeni damat adayı
Çünkü öyle istemiş.
Ya bence çok tatlı.
boyutlarında.
Ya öyle istemiş,
Ay
Geçen sene de
çok
küçük bir şey
Bence on
gelmişti.
da güzel.
alsaydın. Yani her
Daha çok güzel.
Ne fark eder?
zaman büyük bir şey mi yapmak
Ya küçük
Seni niye
zorundasın?
getirince ne olacak anlamadım.
eba, ebatı rahatsız etti? Onu
Seni
Bu sizi niye,
sorayım.
niye rahatsız ediyor?
Hayır, beni rahatsız etmedi.
bu niye rahatsız etti ben onu anlamadım.
Ben rahatsızlık dile getirmedim
Ama soru
Seviyorum.
zaten. Hayır, niye bu kadar büyük şeyler yapmak zorunda hissediyorsun?
yöneltiyorsun yani. Bence
Hayır, ben
Neyi,
arkadaşlar siz,
hayatımda
kime neyi ispatlamaya
Bir şey söyleyeceğim.
ee, ben yine...
çalışıyorsun?
Çocuklar nedir ki yani maliyeti?
Bir tane iri ayının.
Aynen öyle.
Ya nedir maliyeti? Anlatabiliyor muyum?
O zaman normal neden limuzinle gidildiyse o yüzden büyük ayı.
Bir demet çiçekle aynı yani aslında.
Okey.
Evet, ben gösterişi
Yani sen gösteriş mi de
Allah Allah.
seviyorum.
İmkanı var
Ben
Türkçesini söyle.
götürdü.
Bir dakika Gökhan, bir dakika, bir dakika.
kız arkadaşıma büyük şeyler almayı seviyorum.
Söz vereceğim. Ben bir Türkçe özetlemeye çalışıyorum. Siz hep ima yoluna gidiyorsunuz ya.
Buyurun.
Gösteriş mi yapıyor?
Kesinlikle.
Ayının büyüklüğü veya küçüklüğü gösteriş mi?
Niye, niye limuzinle gidiliyorsa? Hani normal bir arabayla da gidilebilir.
E filmlerde de vardır. Pretty Woman, öyle büyüdük biz.
Ama biz filmde değiliz. O, kendini filmde zanneden onlar kostümlerle falan.
Ama bazıları aşkını böyle yaşar.
Biz
Bunu
Evet.
mutluyuz.
niye kabul edemiyoruz?
Masallardaki gibi yaşıyorum Didemcim ya. Sen de taklit yapıyorsun burada ama.
Ama ben bir masalı yaşamıyorum. Ben gerçek hayattayım.
Didem
Gökhan'ın hediyeleri jest olarak görülüyor adaylar arasında. Tabii ki böyle jestler her kadının hoşuna gider ama hayaller de bir yere kadar. Rabia'nın hayalleri bittiğinde ne olacak? Ne jest yapacaksın madem sen böyle şeyler yapmayı seviyorsun? Belki bir şiir ya da Rabia'nın kendini iyi hissedeceği cümleler de kurulabilirdi. Bu tabii ki tartışıldı.
Biraz fikir üretsene Adnan, beyin jimnastiği yapsana ya.
Vallahi ben konuşamayacağım abi.
Niye taklit yapıyorsun?
Ne?
Ha? Biraz böyle fikir üretsene canım, üretemiyorsun.
Tamam. Ben bu saatten sonra tamam.
Okan'ınkini bile ta- taklit ettin orada.
Bir dakika, bir de
Gö
Alay ettiler.
Mehtap söz istiyor.
herkese ediyor, herkesi. Sadece bizi değil. Adnan'ın huyu bu kardeşim. Adnan tiyatrocu bir kardeşimiz. Başarılı da bu konuda. İyi de yapıyor. Yani bunu herkes taklit ediyor. Buna alıştık artık.
Yapamıyor hayatım, yapamıyor.
Bir de şöyle bir olay var. Ben taklitleriyle değil, gerçekleriyle övünürüm yani.
Yapamaz zaten.
Bunu da, bunu da bir adamım zaten.
Adamsın. Kardeşim.
Allah'a şükürler olsun yani.
Ya Adnan. İşte konuşamayınca.
Göklapçıyım ben bu saatten sonra. Atleti tutmuyorum, Hassem'i de tutmuyorum, Göklapçıyım.
Doğru söylüyor. Adnan ne demişti? Baş edemeyince susarım demişti değil mi? Adam haklıysa karşı
Evet.
Evet, aynen.
taraf. Eyvallah kardeşim.
Evet, sağ ol.
Ya çocuklar, kimin neden memnun olacağını bilemezsiniz ya. Herkes sevgilisini onun istediği şekilde memnun etsin.
Ya bir ayıcıktır Seda Hanım, gözünü seveyim nereye geldi ya?
Beni ilgilendiren şey...
Vallahi o ayıcığın aynısı geçmişte Ayça'ya gelmişti. Belki de Ayça'ya özenip de almıştır.
Vallahi ben hiçbir şey izlemedim, öyle bir şey görmedim de öyleyse gidip bir büyüğünü alırım kardeşim.
Hmm. A ayla, aylarca aynı yerde durdu.
Rahat ol.
O durduğu yerde durdu.
Hayatım özür dilerim. Ben sana onu değiştirip bir büyüğünü alacağım bebeğim.
Tamam.
Yok hayatım, önemli değil. Adnan'ın bir sözüyle sakın gaza gelme.
Yok, gaza gelmiyorum.
Adnan'ın bu evdeki görevini biliyorsun zaten.
Konuşacak konusu olmasın arkadaşım.
Rabia bak iki saattir susuyorum.
Aynen, konusu yok, bizi konuşuyor.
İkinize karşı da susuyorum.
Tamam Rabia.
Ama haddinizi aşmayın, tamam mı?
Haddi açık bir şey yok ya abi.
Sen haddini aşarsan
Haddinizi aşmayın. İki
Haddimizi
Adnancığım biz de bu şekilde
saattir susuyorum.
aştığımız bir şey yok ki.
yorum yaparız.
Bak senin kız
Sen neden benim
Bak o zaman
arkadaşın bize yorum yapıyor.
ilişkimde...
tepkinizi tepkinizi ben market arabası getirdiğimde verecektiniz.
Senin kız arkadaşın bize yorum yapıyor. Kız arkadaş yaptım.
Şimdi değil.
Canım ben tepkimi
Ya he.
Ciddiye almadım ki bak kız
yine verdim.
Ben de şu an sizi ciddiye almıyorum ikinizi.
arkadaşın alakalı. Rabia bir dakika dur. Senin kız arkadaşın biz makara yaptık dal geçtik diyor. Ama işte senin yapabileceğin o.
Tamam.
Tamam.
Bak işte ya, senin
Evet.
Kız arkadaşını gezdir bindir gezdir sepetle.
yapabileceğin o, senin yapabileceğin o. Niye böyle yapıyor ya?
Tamam
Evet
Tamam hadi ya
Mehtap.
taklit ediyor
makara yap.
Niye yeriyor ya?
çünkü. Taklit
Ben bıktım, vallahi bıktım
Senin
ediyor Mehtap,
ya.
yapabileceğin o derken niye yeriyor ya?
alay ediyor. Evet o üretemiyor. Kendisi burada taklit ediyor Mehtap.
Üretemiyor değil. Demek ki,
Böyle şeyler yapmak istese
Ya hayatım
demek ki
bizim yapım böyle şeyler için
yapsın o zaman ya.
ben vereyim cevabını Mehtap.
zaten güçlü.
Ben vereyim cevabını.
Bir saniye Gökhan. Bir Mehtap sabahtan beri söz istiyordu.
Adnan istediği zaman
Bir bitirsin, rahatlasın, sen cevap ver. Sonra başka konuya geçeceğim.
Seda Hanım, bizim yapım şirketi ne dediniz? Siz, siz geçen sezon bu sezon içinde geçerlidir.
Doğru.
Sekiz gelin şu an evlenmek istese gücümüz var, yapabiliriz diyorsunuz değil mi?
Aynen. Evet. Geçen sene teklif etmedik mi?
Ki damat adayları limuzin kiralamak istesin, helikopter, senin limuzinle tekne muhabbetini geçen sene
Yapmadık mı geçen sene?
Hı.
yapım yaptı zaten, hediye
Ha bu arada
Ben yapmadım ama.
edildi bize.
kendi gücü yetmeyenler bizden rica edince
Bak ben kendim yaptım.
Damat adaylarımız böyle bir şey istediğinde yapım kesinlikle aşk için desteğe her türlü maddi
ayarlamadık mı?
Onu anlatıyoruz zaten sana.
konuda yanımızda. Ama Gökhan ekrandan nasıl anlaşılıyor? Sen yapamazsın, sen yapamazsın işte.
Yapamazsın değil bak burada anlatayım.
Gücüm vardı Allah'a şükür ben yaptım dediğinde biz izliyoruz, çok yanlış anlaşılıyor.
Anlatayım konunun üstüne anlatayım sana. Mehtap. Yok yok bak şimdi burada Adnan benim yaptığım her şeyi istese fazlasını da yapar Didem'e.
Ha ama sen yapamazsın, yapamazsın
Tamam mı? Yapar. Bırakın abi
Hayatta yapamam.
deyince
bu. Ben
Yapmam.
farklı anlaşılıyor,
yapamam, ben edemem, ben onu
Vallahi yapamam.
delirdim ya.
Vallahi yapamam.
yapamam, ben bunu yapamam. Yanlış anlama kardeşim.
Kardeşim ben senin
Senin bir aylık, iki aylık kıyafete verdiğin, bak zevkine harcadığın paradır.
ben kıyafete de para vermiyorum. Herkes biliyor kıyafetim de sponsor.
Bunların maddiyatları bak bu kadar.
Ben o limuzine vereceğim parayı anama babama gönderirim kardeşim, kusura bakma.
Burada kalkıp da o değil yani. Anana babana mı
Ya
Şimdi o doğru.
gönderirsin?
oynama Adnan,
O kadar
Ya
oynama ya.
gidersin,
Ama ben,
imkanım var,
gezersin, dolaşırsın,
Vallahi hiç
ben.
yer içersin.
gezdiğim de yok, dolaştığım
imkanım var.
Ama burada drama
da yok.
Böyle denmez, ayıp
yaparsın.
Çocuklar
ya.
Yemin ediyorum hiç
Drama
maddiyata böyle
gezdiğim
yaparsın.
girmeyin.
dolaştığım da yok.
Vallahi bırak
Benim
Ben
İmkanım var falan
ya.
bir aylık ev
nedir ya?
prodüksiyon şirketi olarak, bak prodüksiyonumuz olarak size şunu söyleyeyim.
kiramı veriyorsun sen gidip ona.
Gelse, şimdi ben durup dururken Adnan yerine Didem'e sürpriz yapsak biz prodüksiyon olarak değil mi? Yapım olarak saçma olur.
Yani.
Bunu biz akıl etmiş oluruz çünkü.
Evet.
Ama Adnan gelip böyle bir fikrim var, bu da Didem'in hayali. Gerçekleştirmek istiyorum dese yaparız.
Kesinlikle.
Evet.
Yaptık.
Demek ki fikri yok.
Yapacağız.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.